Bolu'nun doğal güzellikleriyle ünlü Abant Tabiat Parkı'nda yarı yıl tatilini geçirmek isteyenler göl çevresinde uzun araç kuyrukları oluşturdu. İstanbul ile Ankara arasında yer alan ve dört mevsim bir başka güzelliğe bürünen Abant, yarı yıl tatilinde de tatilcilerin gözde mekanı oldu. Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında Tabiat Parkı'na giriş yapan tatilciler, Tabiat Parkı'nda bulunan göl çevresinde araç yoğunluğuna neden oldu. Tatilciler yoğunluk nedeniyle zaman zaman araçlarını park edecek yer bulmakta zorlandı. Tabiat Parkı'nda bulunan oteller %90 ila 95 doluluk oranıyla hizmet veriyor. Günübirlik veya konaklamak için Tabiat Parkı'na gelen tatilciler, Öğrenci Köyü yakınlarında köylüler tarafından oluşturulan alanda şambriyel ve kayarak eğlenirken, beyaz örtüyle kaplı olan Tabiat Parkı'nın kartpostal görüntüsünde göl çevresinde yürüyüş yaparak ata ve faytona binerek ve hatıra fotoğrafı çektirerek tatilin tadını çıkarttı. Tabiat Parkı'nda görev yapan Bolu Doğa Koruma ve Milli Parklar ile jandarma ekipleri de tatilcileri sık sık Covid-19 tedbirleri kapsamında maske, mesafe ve hijyen konusunda dikkatli olmaları ve kurallara uymaları konusunda uyardı.